Evet, selamlar değerli izleyenler. Yeni bir EYT haberleri videosuyla karşınızdayız. Hafta içinin son günündeyiz bugün. Şöyle bir kısa önemli ve kısa bir duyuruyla başlayayım. Bu hafta sonu ve önümüzdeki hafta önemli, çok önemli canlı yayınların olacağı, önemli duyuruların olduğu bir süreç olacak. Ve bunda da bu canlı yayınları da MAK Haber'de yapacağız. Şimdilik netleşmediği için ve kaynağımızın bu bilgilerin açıklanmasını istemediği için tam olarak bilgi aktaramıyorum. Netleştikten sonra, kesinleştikten sonra bu canlı yayınların duyurularını paylaşacağız ve bu gelişmelerle ilgili bizden duyacaksınız, bizim aracılığımızla duyacaksınız bu açıklamaları. Bunun da duyurusunu yayın başlamadan, video başlamadan sizlere aktarayım istedim. Bunun dışında önemli haberler var. Bu haberleri duyuracağız, anlatacağız. Üzerinde kafa yoracağız. Şimdi Gönül Baran Özüpak Halk TV'de yine EYT ile alakalı bir programa katıldı. EYT Federasyonu Başkanı. Gönül Boran'ın orada sesi kısık olmasından kaynaklı İsmail Küçükkaya sesini kısılmış diye bir soru sordu. O da benim sesim biraz kısılabilir ama EYT'lilerin sesi asla kısılmayacak dedi ve bu süreçle alakalı değerlendirmelerde bulunup yine bir takım konuşmalar yaptı değerli izleyenler. Şimdi haber 7'de bir haber yer alıyor. Uzunca bir haber yer alıyor. O haberi tabii öncesinden bakıp analiz ettim ve o haberin önemli kısmında şöyle bir detay var. Daha önceki yayınlarımızda da duyurmuştuk. Şimdi bu EYT süreciyle alakalı biliyorsunuz kıdem tazminatı konusu var. İnsanlar şu an bunu çok fazla önemsemiyor. Yani niye önemsemiyor? Çünkü deniliyor ki EYT çıksın da kardeşim daha sonra ona bakarız. Nedir o? Şimdi siz çalışıyorsunuz. Hali hazırda bir yerde çalışıyorsunuz ve emekli olacaksınız. Emekli olacağınız için size emekliliğinizden kaynaklı kıdem tazminatı ödenmek zorunda. Böyle bir hakkınız var sizin. Bu kıdem tazminatı ile alakalı bir süreçten bahsedilmiş haberde. Ben haberi okumayacağım. Direkt olarak özetleyeceğim, hatırlatacağım tekrardan. EYT çıktıktan sonra iş yerinizden bu konuyla alakalı, yani bir yerde çalışıyorsanız kıdem tazminatı hakkınızı almak durumundasınız. Eğer sadece sizin isteğinizle bu taksite bağlanabilir. Onun dışında bu sizin yasal olarak hakkınız. Kimse, yani işvereniniz bu konuda diretemez. İşte vermeyeceğim, ödemeyeceğim, şöyleydi böyleydi gibisinden bir anlaşma yoluna gidemez. Bunu da duyurusu yapılıyor, sürekli hatırlatılıyor. Bunu da biz söylemiş olalım tekrar değerli izleyenler. Şimdi Milliyet'te Cem Kılıç bir yazı yazmış. Demiş ki EYT'de son viraj, kritik 3 süreç diye biz de bunu manşetimize taşıdık. Ve bu 3 süreçle alakalı birincisinde düzenleme tek tip olacak demiş. Burada bir detay paylaşmış. Hani paylaşılıyor diye işte şu formülü bu şey olacak, bu şekilde olacak, şu şekilde çıkacak diye. Bununla alakalı Tek tip olmasını yorumlamış. İşte bakanın açıklamalarından yola çıkarak bu şu anlama geliyor. Düzenleme prim gününün belirli bir sayıya ulaşması halinde aylık bağlatabilmeye yönelik olursa yapılırsa bunun herkes için uygulanması, yaşın geriye çekilmesi yönünde olursa herkes için bu formülün hayata geçmesi söz konusu olacak. Yani ister aylığı eksik bağlat, istersen bekle aylığın tamamını bağlat gibi alternatif formüllerin değil, tek tip bir formülün hayata geçeceği, 8 Eylül 99 ve öncesinde sigortalı olmuş kişilerin tamamının bu formülden faydalanacağını söylemek mümkün diyor. Bu formüllerle ilgili şu anda tek tip bir formülün olacağını, farklı bir formül uygulanmayacağının altını çiziyor. Bu ikinci maddesinde ise aylık bağlatana tazminat diyor, çalışanlara yönelik kıdem tazminatından bahsediyor. Bu da önemli bir detay. Zaten bunu az önceki haberde de duyurduk. Bu haberde de tekrar hatırlatalım. Çünkü yani insanlık hali unutulabiliyor. Yani şimdi iyi işverenler de var, kötü işverenler de var. Bu kıdem tazminatı konusu çok ciddi tartışmalara yol açıyor. Biz de bu konuyla alakalı daha önce çok fazla haber gördük. Yani dolayısıyla verilmek istenmiyor bu kıdem tazminatı, kaçılıyor bu kıdem tazminatından. İnsanların hakkından kaçılıyor yani. Toplu bir para olduğu için işveren bundan ya nasıl kaçabilirim, nasıl vermeyebilirim gibi yollara başvuruyor. O sizin hakkınız, o hakkınızı almak durumundasınız. Bunu da söyleyelim. Üçüncü maddede ise Aralık'ta meclise görüşüleceğiyle ilgili süreçten bahsedilip çalışmalardan sonra Cumhurbaşkanı'na sunulacağı, Cumhurbaşkanı'nın da bir karara varılacağı, varılan karar çerçevesinde hukuki düzenleme Aralık ayında meclise gelecek ve yasalaşacak. Bu çerçevede Aralık ayı öncesinde yapılacak bütün değerlendirmeler yalnızca alternatif üzerinde düşünmek olacaktır diyerekten bir detayda paylaşmış. 3 sürecin olacağını, bu sürecin düzenlemenin tek tip olacağı, aylık bağlatanlara tazminat olacağı, Aralık'ta mecliste bu görüşmelerin genel olarak hani bildiğimiz şeylerle alakalı bilgiler aktarılmış. Bunlarla ilgili bir tahlil, yorum yapılmış. Son kısımda da AK Partili bir isimden bir açıklama var. AK Partili Genel Başkan, AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Vedat Demiröz şöyle bir açıklaması var. Ara ara araya girerek yorumlarımı aktaracağım. EYT diye bir cümle yok mevzuatta. Sadece yaş nedeniyle emekli olamayanlar var. 99 yılında AK Parti'den önce Yaşar Okuyan döneminde çıkan bir yasa var. Herkes AK Parti diye çıkardı biliyor ama emeklilikte yaş nedeniyle emekli olamayanlar 99 yılında çıktı. Normal emekli sandıkları bütçeden aridir. Bütçeyle birlikte anılmaz. Çalışanlar o paraya prim öder ve bu sandıktan da emeklilere ödenir. Dünyada 4 çalışanın parası bir emekliye verilir. Bizim ülkede maalesef o kadar erken yaşta emeklilik olmuş ki kadınlar 38, erkeklerde 43.
Yani yeni işe başlama çağında insanlar emekli olmuş. 1970'li yıllarda rahmetli Süleyman Demirel bir yasa çıktı. O için o yasayı bozdu. 90'da da rahmetli Turgut Özal bir yasa çıkardı, yine bozuldu. Eğer o yasalar bozulmasaydı bugün sosyal güvenlik sistemimiz rayına oturacaktı. Ama maalesef bunlar bozulunca biz 1,8 kişinin yatırdığı parayı bir kişiye vermek zorunda kaldık. Yani iki kişiyi bir kişiye vermek zorunda kaldık gibi söylüyor. Ve bir müddet emekli yapmadık, bir müddet emekli yapmadık diyor. Açıkça burada ifade ediyor. Şu anda 38 milyon çalışanımız, 13 milyon emeklimiz var. Türkiye 4-5 sene sabretseydi bu sistem kendi kendine çevirecekti. Ancak sabredemedik. Biraz çok talep olunca Cumhurbaşkanımız, hükümetimiz, milletvekillerimiz tarafından yasanın çıkarılması ve ortak bir akılla emeklinin sağlanması gündeme geldi. Çalışmalar yapıldı. Son şekilde bakanımızın açıklamasıyla verilmiş durumda. Onun şartlarını kanun teklifi geldikten sonra konuşmakta fayda var. Türkiye'de SGK'ya bütçeden 780 milyar lira destek veriliyor. Bizim kara deliğimiz bu. Almanya bunu gördü, sistemi oturttu. Biz yıllarca siyasi nedenler nedeniyle bu işi oturtamadık. İyi bir uzlaşmayla 4,5 milyon insanımızı isteyenleri emekli isteyenleri yazmış, onu da anlamadım. Şimdi ben size özetleyeyim konuyu. Konuda şöyle bir şey var. İşte bu yasayı biz çıkarmadık klişesi genel olarak zaten açıklanan konular arasında yer alıyor. Oy için yapıldı. İnsanlara oy için işte yasalar bozuldu. İşte Süleyman Demirel'den, Turgut Özal'dan falan bahsediliyor. Sonuç kısmında ise SGK'daki bütçenin 780 milyar lira verildiğinden falan bahsediyor. Ya işte bunlar anlatılırken, bunlardan bahsedilirken değerli izleyenler başka konulardan hiç bahsedilmiyor. Başka tasarruflardan hiç bahsedilmiyor. Türkiye'de böyledir yani. Zarardan bahsedilir. Vatandaşa verilecek olan zarardan bahsedilir ama başka konulara girilmez. Hep tartışıyoruz, konuşuyoruz. Kur korumalı mevduat sistemi yeni geçilmiş bir sistem. Kur korumalı mevduat sistemine verilecek dudak uçuklatan parayı devlet veriyor diye bir şey denilip geçiliyor ama para hazineden veriliyor kardeşim. Parayı sen veriyorsun, ben veriyorum. O yüzden böyle bütçelerin ayrılmasının yanı sıra SGK'nın bir yük olduğunu söylemek, bu konuyla alakalı 4-5 yıl daha bekleyebilirdik ama işte gündeme geldi çözelim gibi bir ifade kullanmak vatandaşın sorunu, problemi değil. Burada bütçe düzenlemesini doğru yapmak gerekiyordu. Bu tasarrufları farklı yapmak gerekiyordu. Yani burada vatandaşa verirken elin titrememesi gerekiyor. Başka yerlerden akıllıca çözümler atılarak başka yerlerden tasarruf yapılması gerekiyor. Şimdi görüyoruz yani doların şu anda geldiği noktaları görüyoruz. Tabii şimdi bunları eleştirdiğimiz zaman, konuştuğumuz zaman, anlattığımız zaman farklı yorumlar çıkarılıyor. Ama yani birazcık finans okur yazarlığı olan bir insan, finansla alakalı okur yazarlığa sahip bir insan zaten görür yani bunlarla alakalı sıkıntıyı. Her şeyden bağımsız SGK'nın bu kadar bütçesi var kardeşim. SGK'ya bu kadar para harcıyoruz.
Dolayısıyla EYT'lilerle alakalı konuda da ya bu kadar parayı şimdi erkenden vermeyelim derseniz tamam, haklı olabilirsiniz. Haklılık payınız ön plana çıkar. Ama işte sorarlar. Peki siz diğer taraflara niye bu kadar çok para ödediniz? Böyle bir işte yanlışlık yaptınız ekonomiyle alakalı. Niye bu konuda tasarruf etmediniz? Bunun niye acısını biz çekiyoruz diye sorarlar değerli izleyenler. Bu bağlamda da bunu da hatırlatmak istedim. Yeni gelişmeler oldukça sizlere aktaracağız, anlatacağız. Bağımsız yayınlarımızı sürdüreceğiz. Dediğim gibi tekrar hatırlatayım. Önümüzdeki süreçlerde önemli canlı yayınlar gerçekleşecek. Bu canlı yayınları sizlere aracı olarak aktaracağız. Maalesef kızabilirsiniz niye detay vermiyorsun diye. Şu an detay paylaşamıyorum kesinleşmediği için. Kesinleştikten sonra zaten canlı yayınları kanalımızda görebilirsiniz. Buradan yayınların duyurusunu da öncesinde yapacağız. Önemli gelişmelerin haberlerini bizden duyacaksınız diyelim değerli izleyenler. Bizim için de bu sevindirici oldu. Umarım <clears throat> müjdeli haberleri, daha önemli haberleri buradan bizim aracılığımızla duyabilirsiniz. Takipte kalın diyelim. Hepinize mutlu bir akşam,
Mutlu bir hafta sonu diliyorum. Hoşça kalın.